Bir kuş sınıfı olan penguenler, kutuplarda buz üstünde yaşayan en kalabalık topluluktur. Diğer kuşlar gibi havada uçamazlar ama derin sularda en usta yüzücü oluverirler. Suyun altında bu denli çevik ve hızlı olabilmelerini benzersiz vücut özelliklerine borçludurlar. Su altında saatte yirmi beş kilometreye varan bir hızla yüzebilirler. Havada uçan kuşlar hafif olmak zorundadırlar. Bu yüzden kemiklerinin içi boş olacak şekilde yaratılmıştır. Oysa penguenler derinlere dalabilmek için ağırlığa ihtiyaç duyarlar. İşte bu nedenle farklı bir yaratılışları vardır. Kemiklerinin içi doludur. Böylece rahatlıkla balıkların peşinden derin sulara dalabilirler. Penguenler bu çok özel yapıları sayesinde altı yüz metre derine dalabilen tek kuş sınıfıdırlar. Peki eksi elli dereceye varan soğukta, dondurucu rüzgarlara ve tipiye rağmen bu penguenler nasıl hala donmadan ayakta durabilmektedirler? Bu sorunun cevabı Allah'ın penguenlerin kürklerinde yarattığı detaylarda gizlidir. Öncelikle vücutlarını kaplayan kürkleri derilerinden üretilen özel bir yağ sayesinde su geçirmezdir. Bu kürk sayesinde penguenler günler, haftalar, hatta aylar boyunca keskin soğuğa karşı donmadan yaşayabilmektedirler. Yüce Allah penguenleri böyle bir ortamda rahatlıkla yaşayabilecekleri sistemlerle donatmış, üstün bir yaratılışla yaratmıştır.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Göklerin ve yerin yaratılması ile onlarda her canlıdan türetip yayması onun ayetlerindendir. Ve o dileyeceği zaman onların hepsini toplamaya güç yetirendir.